Pavlus ve Silas, Amfipolis ve Apollonia'dan geçerek Selanik'e geldiler. Orada bir Yahudi havrası vardı ve Pavlus her zamanki alışkanlığıyla havraya girerek art arda 3 Şabat günü boyunca kutsal yazıları açıklayarak öğretti. Sadece vaaz etmekte kalmadı, anlamını da açıklayarak dinleyenlerin anlayışına hitap etti. Birincisi, 3 Şabat günü boyunca kutsal yazıları açıklayarak öğretti. Pavlus'un müjdeyi duyurma hizmeti tek seferlik bir etkinlik değildi. 3 Şabat boyunca düzenli olarak havraya gidip kutsal yazıları açıkladı. Sadece okumak ya da bildirmekle yetinmedi, Tanrı'nın Mesih'inin acı çekmesi, ölmesi ve ölüler arasından dirilmesi gerektiğini ayrıntılı bir şekilde açıkladı. Pavlus, bekledikleri Mesih'in zaferle gelen bir kral değil, acı çeken ve ölen ama sonra dirilen bir Mesih olduğunu ikna edici biçimde ortaya koydu. Ve şöyle dedi, size bildirdiğim bu İsa Mesih'in ta kendisidir. Bugün bizler de müjdeyi duyururken yalnızca sözle yetinmeyip, dinleyenlerin anlamasına ve yürekten karar vermesine yardım eden bir anlam açma hizmeti yapmalıyız. İkincisi, Yahudilerin kıskançlığı ve yanlış anlamadan doğan zulüm. Ancak müjdenin etkisi arttıkça karşı koyuş da arttı. Birçok Grek ve saygın kadın Pavlus ve Silas'a iman etti ama Yahudiler kıskanarak şehirdeki serserileri toplayıp kargaşa çıkardılar ve Pavlus ile Silas'ı aramak üzere Yason'un evine saldırdılar. Neden kıskandılar? Sadece putperestlerin iman etmesi yüzünden mi? Yoksa kendi dini otoritelerinin sarsılmasından mı korktular? Müjde, her zaman mevcut otoriteyle çatışır. Tanrı sözü insanların yüreklerine ekildiğinde, yaşamlar değişir ve bu da eski düzeni tehdit eder. Yahudilerin kıskançlığı, sadece bir duygu değil, çıkarlarını korumaya yönelik bir savunmaydı. Pavlus'u bulamayınca, Yason ve bazı kardeşleri şehir yöneticilerine götürüp şöyle bağırdılar: bütün dünyayı altüst eden bu kişiler buraya da geldiler. Yason onları evine kabul etti. Bunlar Sezar'ın buyruklarına karşı gelerek başka bir kraldan, yani İsa adında birinden söz ediyorlar. Üçüncüsü, yanlış siyasi anlamalar ve iki egemenliğin çatışması. Bu suçlama dini bir tartışmadan çok, siyasi bir iddiaydı. Müjdeyi duyuranlara karşı en sık kullanılan yöntem, onları siyasi bir isyancı gibi göstermektir. İsa da siyasi suçlu olarak çarmıha gerilmişti. Pavlus ve Silas da başka bir kral, yani İsa'yı ilan ettikleri için tehdit olarak algılandılar. Ama burada önemli bir gerçeği kabul etmeliyiz. Bu suçlama her ne kadar yanlış anlaşılmaya dayansa da tamamen asılsız da değildi. İsa gerçekten bir kraldır. Ama o, Roma Sezar'ının yerine geçmek isteyen siyasi bir kral değil, göklerin kralı, kralların kralıdır.
İsa'yı izlemek, yeni bir egemenliğe boyun eğmek demektir. Artık dünyasal otoritelere mutlak bağlı değiliz. Sadakatimiz Mesih İsa'ya yönelmiştir. Bu da zaman zaman dünya ile çatışmaya yol açar. Çünkü dünya itaat isterken, İsa bizi kendisini izlemeye çağırır. Dördüncüsü, sadakat seçiminde durduğumuz yer. Yason ve kardeşler iftiraya uğradı ve sonunda kefalette serbest bırakıldılar. Sadece müjdeyi kabul ettikleri için acı çektiler. Yine de geri adım atmadılar. Pavlus ve Silas müjdeyi duyurmaya devam ettiler. Bizler de benzer bir dünyada yaşıyoruz. Mesih'i izlemek her zaman kolay değildir. Yanlış anlaşılırız, reddediliriz, dışlanırız. Ama müjde, bu yanlış anlaşılmalar arasında bile gerçektir ve bizler onu utanmadan ilan etmeliyiz. Dünya hala Sezar'a itaat etmemizi istiyor. Ama biz İsa adında başka bir kralı izliyoruz. Ki egemenlik karşı karşıya geldiğinde bir seçim yapmak zorundayız. Kalbimizin tahtında kim oturuyor? Pavlus'un söylediği gibi, size bildirdiğim bu İsa, Mesih'in ta kendisidir. O bizim kralımızdır, hayatımızın ve ölümümüzün, dirilişimizin Rabbidir. Sonuç: Müjdeyi duyurmak sadece iyi haber vermek değildir. Dünyayı sarsan bir güçtür ve kıskançlık, yanlış anlamalar ve hatta zulüm doğurabilir. Ama bu çatışmaların ortasında gerçek kralın kim olduğunu ve hangi krallığa ait olduğumuzu göstermeliyiz. 3 Şabatlık öğretim sadece tekrar değil, derinleşen bir anlamın ifadesiydi. Yahudilerin kıskançlığı, müjdenin etkisinin bir kanıtıydı. Siyasi suçlama ise İsa'nın gerçekten kral olduğunun dolaylı bir teyidiydi. Şimdi biz de o kralın önünde karar vermeliyiz. Bugün hala iki egemenlik arasında yaşıyoruz. Sezar'ın yönetimi altında görünsek de, biz İsa'nın kral olduğunu ilan ediyoruz. Bu çatışmanın ortasında, her gün kime ait olduğumuza karar vererek yaşamalıyız.